Evet arkadaşlar, nihayet. Sabahtan beri dolaşıyorum. Nihayet. Nihayet bu güzelliğe kavuştuk. Çok geç kaldı, çok. Kış geldi, biz daha yeni buluyoruz. Şurada bir daha var. Şunun güzelliğine bakın. Evet, yanında bir daha var. Şurada sanki, evet. Yan yana çıkmışlar. Var mı daha? Bakalım. Evet. Olmaz mı? Şöyle bakın. Maşallah. Maşallah. Şükür kavuşturana.